Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı'ndan EYT açıklaması. CHP İzmir İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın açıklamasında açıklama yapan CHP Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, EYT konusuna değindiği konuşmasında şunları söyledi. Maalesef öyle bir yapı iktidarda ki her geçen gün emeği, örgütlenmeyi gerileten, emekçiden korkup haklarını elden almak için her türlü çabayı sarf ediyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, başaramayacaklar. Bizi belli bedellere mahkum etmiş olabilirler ancak bu vatandaş onlara öyle bir bedel ödetecek ki sandıkta felekleri şaşacak. 3600 söz verdiler, EYT'yi söz verdiler ancak bunlar hepimizin bildiği gibi yalancı. Bir dediğiyle diğeri birbirini tutmuyor. Her zaman dediklerini inkar ettiler. İçinde bulunduğumuz ekonomik durumun faturasını emekçilerimize yüklediler. Vatandaşın gerçeğinden bir haberler diye konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.